Suriye. Mart 2011'den bu yana başlayan iç savaş dolayısıyla yarım milyondan fazla insanın hayatını kaybettiği, ülke nüfusunun yarısının ise evini terk etmek zorunda kaldığı Suriye. 700 bin nüfuslu Humus ve 900 bin nüfuslu Hama şehirleri başta olmak üzere 7 yıl önce bugünlerde başlayan barışçıl gösteriler, aynı yılın Temmuz ayı itibariyle hükümet güçleri ve protestocular arasında silahlı çatışmalara dönüştü. Ülkenin yarısından fazlasına yayılan gösteriler ve akabindeki silahlı çatışmalar sonucu 7 yıl içerisinde 500 binden fazla insan hayatını kaybederken 2 milyon kişi de yaralandı. Bunların yanında altyapının yok edilmesi ve insanların hijyenden yoksun bırakılmaları nedeniyle ülke nüfusunun %11'i daha önce çok az görülen tüberküloz, dizanteri, hepatit ve tifo gibi hastalıklara yakalandı. Öyle ki Dünya Bankası'na göre Suriye'de savaşın başlamasından bu yana hastalıktan ölen insan sayısı çatışmalarda ölen insan sayısını geçti. Çatışmalar dolayısıyla evlerini terk etmek zorunda kalan insanların sayısı ise 12 milyona, yani ülke nüfusunun yarısına yaklaştı. Evlerini terk eden bu insanlardan yaklaşık 5,5 milyonu ülke dışına çıkarken onları kabul eden ilk ülkelerden birisi Türkiye oldu. Türkiye'ye gelen mültecilerin sayısı özellikle Humus ve Hama kuşatmaları sonrası 2 milyonu geçti. Avrupa Birliği'nin verilerine göre 2016 yılı sonu itibariyle insani yardıma ihtiyacı olan Suriyelilerin sayısı ise 13,5 milyona ulaştı. Nüfusun %50'sini yuvasından eden bu yıkım, Suriye'deki tıp ve eğitim merkezlerinin de yarısının, Suriye'deki konutların ise %27'sinin yok olmasına neden oldu. Dünya Bankası verilerine göre savaşın pençesine düşen Suriye'de çalışma yaşındaki 9 milyon kişi, yani her 4 kişiden 3'ü ne bir yerde istihdam edildi, ne bir okula gidebildi, ne de bir eğitim alabildi. Savaşın 250 milyar dolara mal olduğu Suriye'de her şey bugün normale dönse bile ekonominin savaştan önceki gücünü yakalaması en az 10 yıl sürecek. Geçtiğimiz yıl 66 bin Suriyeli ülkesine geri dönerken dünyanın dört bir yanında milyonlarca Suriyeli evlerine dönebilmek için İkinci Dünya Savaşı'ndan daha uzun süren Suriye İç Savaşı'nın bitmesini bekliyor.